Şu an geri viteste gazı köklüyorum. Gaz pedalı görünmüyor ama şu an gaz kesti. Görüyorsunuz geri viteste. Basıyorum ama flash açmaya çalışacağım. Bakın. Basıyorum. Görüyorsunuz geri viteste hiçbir frenleyici bir şey yok. Kamera açık, garajıma sokmak üzereyim ve görüyorsunuz gaz pedalı basıyorum ve çalışmıyor. Son videomdan bir sonraki gün hep Nisan. 4 Nisan 2025 tarihindeyiz. Gördüğünüz görüntü bu, kilometresi de burada yazıyor. Merhaba. <clears throat> 8 Nisan Salı günü. Şu an yine arabanın garajına girmek üzereyim. Yine geri viteste yaptı. Kilometre 10.458. Dediğim gibi 8 Nisan Salı günündeyiz. Şu an geri viteste. Gaza basıyorum. Bakın gaza basıyorum. R'de ama araç tepki vermiş. Şu an rolantide gibi. Geri vites şu an rampa olduğu için de rolanti hızıyla da olsa gitmiyor. Biraz rampada. Burada gaz vermem gereken bir yer. Bu şekilde yapıyor. Bir not daha paylaşmak istiyorum. Bu GazYememe durumunu yapmasının beyinden dolayı olma ihtimalinin üzerinde duruyorum ben. Çünkü şu an istop ettikten sonra hemen geri düzeliyor. Yani bu başka türlü bir sıkıntı olsa sürekli tekrar etmeye geri devam eder diye düşünüyorum. Garaj bu kısım işte geri viteste şu an kamera açık. Bu şekilde şu an engel olduğum için kamerayı tutamıyorum ama kaydı açık bırakacağım. İstop ediyorum. Tekrar deneyeceğim. İstop edip çalıştırdım. Şu an geri vitesteyiz. Gaz verdim ve bakın bu sefer tepkimeyi alıyor ve araba garaja giriyor. Şu an durduk. Bu şekilde sensör de ötüyor zaten yaklaştığı için. Bu şekilde hemen dakikasından da takip edebilirsiniz. Kaydı açık tuttum zaten. Bu şekilde yani stop edip hemen çalıştırdığımda devam ediyor. Merhaba. 17 Nisan Perşembe. Uzun süredir yani bir süredir yapmıyordu. Yine 10.582. kilometrede. Şu an yine akan trafikte yapmış oldu. Giderken çekemiyorum. Şu an gaz pedalını ama şu an yaptığını not etmek için kayıt açtım. Biraz daha gözlemliyorum tabii bu arada. Önce bir anda olmadı bu sefer. Hani gazı geç kavruyor, geç alıyor gibi. Hani bunu normal sürüşte de aslında biraz fark ediyorum. Belki de sürekli bunu yapıyor da olabilir. Yani yine çok yakmasının sebebi aslında gazı geç kavrayışı gibi. Hani gazı köklemek denir ya, hani sonuna kadar bastığımda bile daha az bağırdığı oluyor. Biraz daha azalıyor. En sonunda hiç gaz yemiyor noktasına geliyor. Bu sefer şu an aşama aşama oldu. Yani evden çıktım yola 100-200 metre gidemedim ama gitgide azalarak, daha az gaz alarak sonra gazı kesmiş oldu. Şu an istop edip tekrar çalıştıracağım.
Merhabalar tekrar, bugün ayın 22 Nisan 2025 saat 5'e geliyor. Yaklaşık bir saat önce yoğun bir trafikte, yani daha büyük bir kavşakta, karayolu kavşağında akan bir trafikte kavşaktan geçmek üzereyken tekrar kavşağın ortasında arkamda bir sürü araba varken gaz kesme sorunu yaşadım. Dörtlüyü yaktım, önümden arkamdan geçenlerle tekrar harekete geçerken de arabayı o anda istop edip dörtlüyü yakıp tekrar hareket haline geldiğimde yine kaza riski de yaşadım bugün ayrıca. Bugün yine sorun tekrar etti. Tabii bu sorunları gözlemlerken biraz daha dikkat kesilerek arabayı çözmeye çalışıyorum. Hani bir süredir son şeylerde daha da dikkat edip fark ettiğim şey bir anda aslında olmadığı, bunu hissettirdiğini çözmeye başladım. Yani gazın kavrayışı azalıyor. Yani daha fazla, şöyle göstereyim, şöyle örnek olarak diyelim hafif hafif dokunuşla bir araba hızlanıyorken yavaş yavaş daha fazla basmanız gerekiyor. Tam köküne kadar basıp da arabanın normalde turbosuyla şeyle, hani arabanın tabiri caizse bağırması, devrinin yükselmesi gerekiyorken diyelim 1.3 devirde gidiyorken gazı köklediğim halde 1.7'ye 8'e anca çıkıyor gibi şeyler oluyor. Önce hani gaz almaya devam ediyor ama azala azala sonra bir yerde özellikle her frenlemede daha fazla gazın etkisi kesilip yavaş yavaş gaz iptal oluyor. Yani bu bir anda değil, yavaş yavaş GazYememe durumu başlıyor gibi. Özellikle de yine her zaman söylüyorum, uzun süreli bu arızadan dolayı kaza riskinin böyle bir sorun yaşamamın sıfır arabada dışında yakıtında gördüğünüz gibi gitgide arttığını da göstermiş olayım. Şu anda 10.694 kilometredeyiz. Şu an bir yoğunluğum var. Bu süreçleri biraz atlattıktan sonra, bu gözlemlerim bittikten sonra da bunları derleyip bu videoları paylaşacağım ve hukuki işlemlerimizi de bir an önce başlatmış olacağız. Merhabalar, 3 Mayıs 2025 saat 3.30'a doğru. Kilometre gördüğünüz gibi 10.941. Bu ara aracı çok kullanmıyorum. Daha çok eşimde. Bu aralarda olmaya devam ediyor ama biraz yoğunluktan çekim yapamıyorum. Şu an yine gördüğünüz gibi hiçbir göstergelerde bir şey yok. Vites kolunu da tekrar gösteriyorum D'de. Biraz daha yol müsait olduğu için göstermeye çalışacağım. Gaz pedalını da göstereyim. Şu an arkadan araba gelmezse çekim yapacağız. Bir araba geliyor, geçtikten sonra kontrollü bir şekilde arabayı hareket ettireceğim. Gaz yemediğini göstereceğim. Şu an kendi hızıyla gidiyor. Bakın, gaza basıyorum, gaza basıyorum. Gaza sonuna kadar basıyorum ve hız gördüğünüz gibi gaza sonuna kadar basıyorum. Hız gördüğünüz gibi yol böyle şu şekilde gidiyor. Bakın, sonuna kadar basıyorum. Şu an engelli elimle bir çekim yapmaya çalıştım yine tekrar. Böyle.
Merhabalar, 25 Nisan Cuma sabah 8.46 10.754. kilometrede şu bilgiyi vermek için bu videoyu çekiyorum şu an. O fark ettiğim, artık seziyorum dediğim hani gaz kesmeyi, gaz yememeyi yapmadan önce biraz bunun sinyalini verdiğini hissetmeye başladığım için birkaç sefer trafikte kırmızı ışıkta falan tekrar arabayı stop edip çalıştırarak bir çeşit resetleme yapıp devam ediyorum ve bu süreçte şu an yapmıyor hatayı. Bu şekilde performansı daha normale dönmüş şekilde kullanınca yakıt düşmeye başladı. Şu an 12.4 ama 12.3'ü de şu anki sürüşümde gördü, geri çıktı falan. Biraz daha agresif kullandığım halde düşüyor. Biraz düşüyor yani. En azından sürüş performansı çok fark ediyor. Böyle bir durumun içindeyiz. Yani arabayı hissedip artık istop edip tekrar trafikte, akan trafikte çalıştırarak bir şeyler yapmayı deniyorum. Bunu da gözlemlemiş oluyorum. Sonuçta böyle kullanmak zorunda değilim tabii ki. Bu sadece gözlem aşaması. Bu şekilde ben 1.0 arabayı kullanmayacağım tabii ki. Yani gerekli hukuki süreçleri başlatacağız ama gözlemlemeye, anlamaya devam etmeye çalışıyorum. Şu anda söyleyeceklerim böyle. Yani gaz yememeyi hissedip de istop edip tekrar çalıştırdığımda biraz performansı değişiyor ve yakıtı düşme eğiliminde olduğunu görüyorum bu sefer. Merhabalar, 3 Haziran günündeyiz. 11.370 kilometre, saat 4'ü 7 geçiyor. Uzun süredir çok fazla arabada kullanamadım. Yoğunluğum vardı, araba bende değildi. Bu aralarda hatalar vermeye devam ediyor tabii. Hepsini çekemiyorum. Bugün şu an motor arıza lambası yandı. Yani servis gelince söner muhtemelen. Servis çekici falan, artık o işle uğraşmak istemiyorum. Önümüz bayram. Sürekli ben böyle kritik takvimlerde mağdur oluyorum zaten. Yani kalıcı oluyorsa olsun diye bekleyeceğim işin açığı. Ve zaten dediğim gibi ne olursa olsun ben bu kadarı bile yettiği için yargı yoluna gitmeyi düşündüğümü söylemiştim. En kısa sürede davayı açacağım çünkü bu kadar sıkıntı bile artık mevzuat gereği benim arabamın yenilenmesi gerekiyor. Böyle kusurlu, arızalı, belki tekrar edecek, garantisi bitecek ya da başka bir sıkıntı, kaza riski yaşatacak bir aracı daha bu şekilde kullanmak istemiyorum. Değişimi benim hakkım diye düşünüyorum. Motordan daha önce duymadığım birazcık pata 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 diye bir ses geliyor. Motor arıza lambası yandıktan sonra.
Motordan gelen sesi beğenmediğim için yol yardım üzerinden Sivas bayisindeki ustayla görüştüm tekrar. Bakın şu an ekranda gördüğünüz gibi hata lambası var ama sorgulama hatasını sorguladığımızda hata yok diyor. Ustamız şöyle söylüyor. Yani böyle bir durumda yine çekiciyle göndermiştim ben Sivas'a. Böyle bir hata kodu aslında kalıcı hataya düşmemiş olduğu için siliniyor diyor. Şu an hatayı beyin algılamıyor diyor. Muhtemelen diyor tekrar stop ettiğinizde diyor bu silinecek bu arıza kodu diyor ama bu yine gaz yememe probleminden sonra ortaya çıkmış oldu. Telefon görüşmesi yaptım. Onu anlatmak istedim şu an. Yani görüşmede ustamız şey diyor. Yani sürekli şu an için yapacak bir şey yok diyor. Hani hatayı verdiği zaman gaz yememe durumunda stop etmeyip arayın diyor da bu da çok mümkün olmuyor. Onu da anlattım ustaya. Mümkün olduğu zaman olduğu şartlarda şey yaparım ama yani yokuş yukarı kaldığım oldu. Mesela çok arkamda araba birikti, yoğun trafikte oldu. Çok ciddi bir kavşakta kaldım falan. Yani bunun gibi şeylerden dolayı onu da şu ana kadar sağlayamadım ama tabii şartlar uygun olduğunda onu da yapmaya çalışacağız. Çözüm istiyoruz her türlü. Ama yaşadığım durum böyle bu şekilde devam ediyor. Evet, birkaç dakika sonra stop ettik. Çalıştırdım ve lamba söndü. Hata kodu yok. Motor normal çalışıyor. Merhabalar. 10 Haziran akşamı saat 11 olmak üzere 11.501 kilometredeyiz. Şu an hatalar sıklaşmaya başladı. Biraz önce hani park yerine girerken de tekrar geri vitesteyken bir anda gaz kesti. Sonra tekrar çıktım. Dolaştığımda bir daha oldu. Motor arıza lambası gördüğünüz gibi yanıyor. Bu lamba da yanmaya başladı daha sık. Ama sorgulama hatasında yok. Gördüğünüz gibi bunu da yine çoğunun videosunu çekemiyorum şu an için ama hatanın, hata uyarısının bir şekilde sorgulama hatasında olmadığının ama o arızayı yaptığının bir işareti olarak kaydediyorum videoyu da. Merhaba, 14 Haziran 2025 Cumartesi günü saat 6.30'a yakın 11.560 kilometredeyiz. Bakın bugün yine motor arıza lambası yanıyor. Sorgulama hatası hala yok diyor. Böyle bir durumda geçici hata deniyor. Geçici hata deniyor ama bugün sürekli yani her araç kullanmamda hata veriyor. Gaz kesme yaşıyorum ve kaza riski atlatıyorum. 2 hafta sonra tatile çıkacağım. Yani 1,5 yıllık araç kullanmamda aracımın en lazım olduğu dönemlerde hangi araç olursa olsun ki sıfır araç diye aldığımız bir araçta bunun yaşanması mağduriyetimizi sürekli büyütüyor. Çözümü yok.